Ve Arda Güler durdurulamaz modunu yavaş yavaş İspanya'da göstermeye başladı. Biz Sacha Boey'i Bayern'e sattık diyenler Bayern'in hezimetini izlerken Arda'nın da yükselişine şahit oldular. Ancak şu var ki geçen sezon Kadıköy'de Beşiktaş'a karşı kazandığı penaltıyı Valencia'nın kaçırması olayını Arda yine yaşadı. Penaltıyı kendisi kaptı, başkası harcadı. Evet, maçın 77. dakikasında oyuna dahil olan Arda Güler ceza sahasına doğru attığı peş peşe çalımların ardından yerde kalarak penaltıyı kazandı. Takım arkadaşlarının Arda'ya olan ilgisi dikkatlerden kaçmadı. Öyle ki Camavinga Arda'nın kulağını ısırdı gibi. Milli oyuncu penaltıyı kullanmak için topu eline alsa da Joselu topu genç oyuncunun elinden alarak kendisi kullandı. Sonuç ise top direkte patladı. Sosyal medyada ise Joselu büyük bir linç yedi. Arda Güler de kazandırdığı penaltıyı kaçıran Joselu'nun yanına gidip afra tafra yapmak yerine takım arkadaşına sarılarak onu teselli etti. Belki de Arda sen mi vuracaksın abi dememeyi ve kazandırdığı penaltıları vurmak isteyenleri engellemeyi öğrenmeli. Arda Güler'in yükselişi göğüsleri kabartırken diğer maçta ise Bayern Münih Xabi Alonso'ya mağlup olarak Leverkusen'in 5 puan gerisine düştü ve yaşadıkları bu hezimette maçın adamı ise Fenerbahçeli taraftarların şimdiden çok özlediği Kim Min Jae oldu. Öyle ki Kim takımının daha fazla gol yemesini önlerken Sacha Boey ise rakibin attığı golleri ön safta izleyerek maçın en kötüleri arasına girmeyi başardı.